Arkadaşlar çok mesaj atan var. Bayağı merak etmişsiniz beni. Hem dostlarım hem sevenlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Ameliyat gayet güzel geçti. İnşallah tez zamanda sağlığımıza kavuşup kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar çok mesaj atan var. Bayağı merak etmişsiniz beni. Hem dostlarım hem sevenlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Ameliyat gayet güzel geçti. İnşallah tez zamanda sağlığımıza kavuşup kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar çok mesaj atan var. Bayağı merak etmişsiniz beni. Hem dostlarım hem sevenlerim. Hepinizden Allah razı olsun. Ameliyat gayet güzel geçti. İnşallah tez zamanda sağlığımıza kavuşup kaldığımız yerden devam edeceğiz.